Merhaba arkadaşlar. Bugün kimse çekmiyor bildiğiniz gibi. Yerde de kimse olamaz.
Evet.
Yani olsa da olmaz.
Ba bakın şu an titretiyor bak.
Şimdi arkadaşlar titremiyor.
Bakın. Bakın vuruyorum arkasına bakın.
Zeynep o...
Siz göremiyorsunuz ama.
Bak yok. Bak yok.
Dur yerine koyalım.
Eee, ne yap?
Kamerayı yerleştirdik şu şekilde. Bir düşmesin altına. Ne kamerası?
Oldu mu lan?
Arkadaşlar bu arada otuz abonemiz.
Ne haber lan?
Arkadaşlar otuz abonemiz olmuş. Çok o, olacak işte.
Olacak.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Evet. Gelin bakayım.
Şimdi,
Arkadaşlar bir de e, şey Ahmet bir salıncağı kırdı, içine etti. Evet, burada göstereyim size.
şimdi görünüş hali.
Al. Bekle. Görüyorsunuz.
Bunu biz tamir ettik. Bakın.
A- aslında arkadaşlar.
Şurada dur göster bakayım. Bak göster göster. Bak şurada arkadaşlar <laughs> dedi Efe'nin arkadaşlar.
Arkadaşlar düşürüyordum, özür dilerim.
Arkadaşlar bakın şurada bak şuradaki kör düğümü e, Efe'nin dedesi kendini göster.
Evet, nereye baktı?
Efe'nin dedesi yaptı. Bakın Efe bir göster beni. Bakın arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz. Şuraya geç, şuraya şuraya. Bakın. Şöyle. Hop sallıyorsunuz.
İşte arkadaşlar uçuyor.
Arkadaşlar bir de bu videoyu doğaçlama çektik. Çünkü bir konu bulamadık.
Arkadaşlar telefonu çaldım, telefonu. <laughs> Ubeydullah bunu izliyorsa var ya, bizden izinsiz yapıyor. O da buraya, o da buraya gelsin. Kapışalım lan.
Bu arada arkadaşlar Mortal Kombat'ta e, hani Efe beni öldürmüştü ya. Bakın.
En sonunda, en sonunda yanlışlıkla. Gidin ya, video çekiyoruz.
Bakın hani ben yatmıştım ya şöyle. İşte Efe böyle bir şeyler diyordu bakın. Göster Efe. Ka kamerayı tut. Bakın. Bak ben şöyleydim bak.
Evet arkadaşlar böyle aradan bakıyorum böyle.
E, siz görmemiş olabilirsiniz ama değişik bir tipim vardı.
İşte
Bu arada bu videoya abone olup like atmayı unutmayın.
çok değişik.
Gelin bakayım size bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Bu arada ikinci salıncağımız da bu. Emir'i de göster. Efe Emir'i de geldi. Bakın arkadaşlar.
Emir ne yapıyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Bakın.
Süper İşçiler kanalı tamamlandı. Bakın Efe göster.
Öyle. Emir tatlılığını göster.
Efe. Efe göster. Bak.
Emir gerçekten.
Arkadaşlar bir de bakın. Şuradan bak şu. Zaten arkadaşlarım salıncakları işgal etti videosundan öğrenebilirsiniz. Şu salıncak düzgündü.
Evet, ikinci video.
Bakın bak.
Onu e, arkadaşım Cumburlop diye kırdı.
Şöyle. Bakın arkadaşlar göster bana. Bak şöyle sallanıyor.
Evet.
Çok güzel yani.
Bizim evin bahçesini biliyorsanız bahçe.
Dur bahçeye götürelim.
Al.
Göster bahçeyi.
Alın size.
Bakın tarla mı?
Alın size bahçe. Bahçe yani.
Gel bakayım evin etrafını gezdirelim.
Bahçe. üç dakika oldu. O, o kadar haber.
Neyse, neyse arkadaşlar bu videoya abone olup like.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Gençler.
Arkadaşlar.
Dur. Bir, bir de otuz aboneyiz.
Abi otuz abone olacağız.
Yaşasın.
Bir de arkadaşlar e, biz Zeynep Özdoğan kanalıyla
<laughs>
savaş gibi bir şey. Zeynep, bak şöyle arkadaşlar yorumlara yazın, nasıl böyle düz duruyor da bizi hareket ettirmeyip oyundan mı oluyor? Telefonun kendi özelliği mi?
Hadi görüşürüz.
Ahmet sen